Selamünaleyküm. Hak İnsani Yardım Derneği olarak Afrika Sahra'dayız. Sizlerin desteğiyle su kuyularımızı açmaya devam ediyoruz. Rabbim bu hayırda emeği geçen, bu hayra ortak olan herkesten razı olsun. Hanelerine rahmet ve bereketler ihsan eylesin. Siz buradaki kardeşlerimizin sıkıntılarını giderdiniz. Rabbim de dünya ve ahiret sıkıntılarınızı gidersin inşallah.
Kurbanlarınızı yurt içi ve yurt dışında kesip ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyoruz. Kurban kesim videolarını da size gönderiyoruz. Hak İnsani Yardım Derneği. Rızkı veren Allah. Biz sadece taşıyoruz.